Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Süreçte sizlerle birlikte olmaya devam ediyorum. Arkadaşlarımızın duyuruları bir yandan, üniversitelerin web sayfasından yapılan açıklamalar bir yandan gelmeye devam ediyor. Bu videomuzda Sakarya Üniversitesi'nde ara sınav süreciyle ilgili olarak bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman pozitif veya temaslı statüsünde olanlar belgeleriyle başvurmaları halinde mazeret sınavına girebileceklerdir. Sınav dönemi içinde karantina süresi sona erenler sınavlarına normal zamanda gireceklerdir. Bu hususu atlamayalım. Umuyorum ki sizler süreç içerisinde böyle problemlerle karşılaşmamışsınızdır. Çünkü sınavlara zamanında girmek her zaman sizler için yararlı olacaktır arkadaşlar. Duyurular gelmeye devam ettikçe sizlerin aracılığıyla birlikte paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.